Motoviser T V'den hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün çok pratik bir şekilde sizlere motor temizliği nasıl yapılır ondan onu anlatacağım. Ee, dışarıda böyle oto yıkamalarda yaptığımız böyle püskürtmeli, tazyikli suları motorumuza vurmayacağız. Ona daha nazik davranacağız. Çok e, küçük maliyetlerle böyle hem zevk alabileceğiniz hobi amaçlı hem de güzelce motorunuzu temizletecek, parlatacak çok çok pratik e, size önerilerde bulunacağım. Ayrıca bugün bir hafta sonu, hafta sonu e, dışarıda dolaşmak, gezmek istiyoruz bizim gibi hobi motorcuları. Onun için e, ufak bir zincir temizliği, zincir yağlama, ardından şöyle güzel bir motor temizliği yapacağız. E, W D kırkın kullanım alanlarını hızlıca göstereceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Ee, ve bundan sonra dışarıda böyle motorunuzu illa tazyikli suyla yıkatmak zorunda kalmazsınız. Zaten güneşli havalarda da genelde e, iz bırakıyor. E, umarım bu tavsiyem de sizin işinize yarar. Hadi bakalım. Tüm bu işlemleri yapmak için arkadaşlar çok pratik şeyler kullanacağız. Camsil, camsilin şu kadarcık kısmını kullanacağız. Gerisini komple suyla doldurabilirsiniz. Bunu bir köpük yapacağız. Bu köpüğü de motorumuzun her yerine tepeden aşağı doğru olacak şekilde sıkacağız. Ondan sonra güzelce bir köpük yapmış olacağız. Yani yıkama işimizi bununla yapacağız. Daha sonra çamuru bununla, normal bildiğiniz bulaşık süngeri bununla yumuşatacağız güzel bir şekilde. Tekrar üstüne bir tur daha camsil sıkacağız. Suyla karışmış camsil miktarı çok çok az. Ondan sonra mikrofiber bezlerle temizleyeceğiz. Motorumuz tertemiz, parlak bir şekilde olacak. Ee, bu işlemleri yaptıktan sonra da yine zincir yağlama ve zincir temizleme Motul'un C bir ve C dördünü kullanacağız. Motorumuz hafta sonuna mükemmel bir şekilde hazır olmuş olacak. Çok pratik, çok hızlı, garajımızda yapabileceğimiz şekilde. Ayrıca ben bazı elektronik aksamlara ve oynayan aksamlara W D kırk kullanıyorum. Onun da kullanımını hemen hızlıca size göstereceğim. Hadi gidelim bakalım. Şimdi hızlıca W D kırkı nasıl kullanacağımızı gösteriyorum. Buradaki bütün aksamlara sıkıyoruz. Hızlıca. Oh, yedirelim. Bunun etrafına sıkıyoruz. Buraya geldik. Yine aynı şekilde içine yediriyoruz. Buralara yediriyoruz. Güzelce. Bakalım burada kullanabileceğimiz, burada kontak kısmı var. Gösterelim. Kontak kısmının içine sıkıyoruz. Hop. Kontağımız da güzel şekilde çalışsın. Ondan sonra bakıyorum burada nerelere sıkabiliriz. Şu manetlerin aralarına sıkıyorum hafifçe. Ondan sonracıma W D kırkı hızlı bir şekilde bütün buradaki peglerde çok olmayacak şekilde kullanıyorum. Bütün aksamlara hızlı şekilde sıkıyorum. Bu da ne yapıyor? Bu aksamların gacırdamamasını ve ömrünü arttırıyor güzel şekilde. Çok fazla kullanmanıza gerek yok her yerde. Ama e, kullanabildiğiniz bütün oynar aksamlarda kullanabilirsiniz W D kırkı. Ben yıkamadan önce kullanmayı tercih ediyorum. E, bakın böyle rahatsız olduğunuz, bak toz çıktı içinden. Her yere kullanabilirsiniz. Çok başarılı, güzel bir ürün. Şimdi hızlıca e, zincir temizleme işine giriyorum. Zincir temizliğimi de yaptıktan sonra hemen e, yıkama temizleme işlemine başlayacağım. Sonra zincirimi yağlayacağım ve hazır olacağız. Gayet güzel bir şekilde ve hızlı, pratik şekilde zincirimizi temizledik. Bütün e, pisliğinden, çamurundan, şeyinden arındırdık. Şimdi motorumuzu hızlı şekilde temizleyeceğim. Daha sonra da yağlayacağım. Şimdi çok hızlı bir şekilde bildiğimiz bulaşık süngeriyle çamurunu, pisliğini üstten alta olacak şekilde yapıyoruz. Görüyorsunuz pisliği. Bunu bir daha kullanmanıza gerek yok. Atın zaten kaç paralık şey. Hızlıca, hafifçe bir tur daha şöyle yüzeysel olarak sıkıyorum. Şimdiden parlamaya bile başladı. Mucizevi bir karışım ya. Ufacık camsil, gerisi su. Geldik işin en detaylı kısmına. Mikrofiber bezle ne yapıyoruz? Her yerini güzel bir şekilde yapıyoruz. Bu bez ıslandığında ikinci bir bezle, temiz bir bezle tekrar üstünden geçeriz.
İnce bir detay, mümkün olduğunca su bırakmamaya çalışalım ve bu süreci hızlı bir şekilde yapalım ki güneşe vesaire çıktığında da kalıntılar oluşmasın. Şöyle bir hareket vardır. Böyle, böyle, böyle temizlerler en son, böyle tozunu toprağını <laughs> alırlar. Evet arkadaşlar, biraz yorulduk ama çok vaktimizi almadı. Ne yaptık? Biz motorumuzu aslında yıkamadık, temizledik. Ee, tabii ki arada motorumuzu yıkamalıyız. Bu sadece şöyle parlatıcı, ufak, size hem zevk verebilecek, eğlendirebilecek, hem de motorunuzun daha temiz gözükmesini sağlayacak ufak bir temizlik. Ee, ayda bir kere dışarıda motorunuzu yıkıyorsanız bunu her hafta sonu yapabilirsiniz. Eğlenerek, zevk alarak, bir yandan müzik açarak yapabileceğiniz bir aktivite. Şimdi çok hızlı zincirimi yağlayacağım. Ardından motorun nasıl parladığını göreceksiniz. Yollara hazırız. Şimdi zincir yağlandığı için birazcık burası pislendi. Onun için arka tekeri bırakmıştım. Tekrar üstüne hızlıca camsille geçeceğim. Orası da cıncık gibi tertemiz olacak. Bakıyorum zincirimiz gayet güzel yağlanmış. Zincir yağlandıktan sonra hemen yola çıkmayın arkadaşlar. Üstünüze bacağınıza falan sıçramasın. Biraz bekleyin, öyle çıkın.
This is the future.
Evet arkadaşlar, birazcık yorulduk tabii ama e, çok vaktimizi almadan güzel bir temizlik yaptığımızı düşünüyorum. Ara ara bunu yapmak lazım. E, ben zevk alıyorum motorumu temizlerken. Arada tabii dışarıda tazyikli suyla da temizlenebilir ama bu benim hoşuma gidiyor. Basit, kolay, garajımdan çıkmadan, dışarıda sıcakta ya da soğukla muhatap olmadan yapabileceğim bir aktivite. Ee, size de tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evolution. This is the future. Evolution.